Trompa muy larga, la trompa gigante. Uh, muy larga. Uh.
Gigante.
Hey.
Zirvedeki roleplay adamı biz olduğumuz için altımızdakiler bize biat etmek zorunda kalıyor. Biat etmesi için de çakma sunucular açıyor. Ama çakma olan şeyin ömrü kısa olur. E, T Ş K'si e, mübarek olanın da ömrü uzun olur arkadaşlar.
Araya girdim. Hani demiştik ya gazete script'i.
Hı.
Developer'ımız şu anda çalışıyor. Bunu item haline getirecek. Slash haberler yaz abi. Ee, chat'e.
E, mantık bu.
Buyur.
Ha, gelmiş.
Çok güzel. Arkadaşlar mantık bu gazete nasıl? Siz gazeteyi aldığınız zaman bayiden, marketten karşınıza gazete gelecek. Foto olacak ve yanında şöyle yazacak. Atıyorum şu an yazılmadı. İşte L S P D dün girmiş olduğu banka soygununda e, Grove çetesini çökertti. İşte kaçırılan para ganimetler. Gazete bu. Her gün girdiğinizde gazeteyi serverımızda okuyabileceksiniz. Veyahut e, serverımıza yeni bir araç geldi. Burada aracın resmini görüp işte e, devletin almış olduğu, açıklamış olduğu ekonomik paket ile döviz bir anda değer kaybetti. Düşen faizler sonucunda Merkez Bankası'nın aldığı karar ile araba fiyatlarında yüzde on indirime gidildi. Sen hemen ne yapacaksın? Galeriye fırlayacaksın. Bakacaksın araba fiyatlarına. Anladın mı? Mantık bu arkadaşlar. Gazete sistemi. Böyle bir şey de geliyor. Ve P R sistemini anladık. Bu rolü en çok arttıran şey olacak P R sistemi. Başka ne gelecek ileride? Güvenlik şirketini getiriyoruz. Bu nerelere rol paslayacak peki arkadaşlar? Belediye başkan sistemi geldiği zaman onun koruması olabilecek. P R şirketinin koruması, bodyguard rolü geliyor.
P R'da.
Mesela aktör olduğu adam artık birinci falan kendine yanına bodyguard alabilir. Veyahut şehrimizde çok zengin insanlar var. Şu an villada oturan, Porsche olan kendine güvenlik şirketini arkadaşlar para karşılığında tutabilecek. Oyun içi para. O yüzden güvenlik şirketinde buraya bir yere ekleyeceğiz arkadaşlar. Bitcoin geliyor, dövizcilik sistemi de geliyor. Ee, ve biz haritaya yepyeni güncellemeler yaptık. Bu güncellemeleri sayın developerlarımızla birlikte istişare sonucunda bugün e, daha fazla işte üç tane, dört tane, beş tane haritada görebileceğiniz yeni blipler var. Ve bunlar ne işe yarayacak? Neler yapacağız? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hepsini sizlere anlatacağım. Ee, şimdi biliyorsunuz yeni bir illegal yer getirdik ve G T A'da biliyorsunuz ki illegal olmazsa olmaz. Şimdi bu illegal ifşa olduğundan dolayı Arkadaşlar uzaklıkları çok fazla, yani birbirinden aşırı uzakta koyduk. Bunu yapmamızdaki neden arkadaşlar? Buradan sağlam kara para indireceksiniz ve indirmiş olduğunuz kara paralar arkadaşlar sizlere nakit para olarak çevrilecek. Peki bu nasıl çevrilecek? Dövizci mi yapacak? Evet. Peki sadece dövizci mi yapacak? Hayır. İki sistem getirdik arkadaşlar şu an bu güncellemede. Bu güncellemede getirmiş olduğumuz sistemlerden bir tanesi şu. Bakın L S P D'ye geleceğim. Evet, e, şimdi biz bunu daha yeni getirdiğimiz için olabilir. Biz L S P D'ye bunun hakkında adminler olarak bir kural getirmedik bugünlük. Ama şu an kuralı birazdan açıklayacağım. O yüzden L S P D'nin şefleri dinlerse çok çok müteşekkir kalırım. E, otu topladınız. Açıyorum. İşlediniz ve şehrin en aşağısına koydum bilerek. Çünkü normal legal mesleklerde kasacağınız para e, işte üç bin ise iki bin beş yüz ise siz ot toplamadan on bin kara para gibi veyahut on yedi bin kara para kazanacaksınız. Nasıl oluyor kardeşim? O durmadan değişecek mi? Evet. Şu şekilde değişiyor arkadaşlar. Eğer serverdaki, şehirdeki polis sayısı ne kadar fazla olursa sizin yapmış olduğunuz, toplamış olduğunuz kara paranın fiyatı artacak. Anladınız mı? Yani eğer şehirde bir polis varsa bir tane otun, işlenmiş bir otun satışı sekiz yüz elli dolar, beş üzeri ise bin dolar, on üzeri polis varsa bin beş yüz dolar kara paraya kadar bu çıkacak arkadaşlar. Ve biz bilerek ben şunu eklettirdim. Bilerek arkadaşlar üç nokta sıfır güncellememizde otu en aşağıya aldık. Çünkü adam bu yolu kaç dakikada girer arkadaşlar? Eğer dandirik bir arabası varsa açar, büyük ihtimalle beş tane müzik dinleyerek bu aşağı kadar inecektir. Hızlı arabası varsa bunu tercih eder. Biz burada ne yapıyoruz? Legal mesleklerle illegal meslekleri birbirine doğru orantılı yapmaya çalışıyoruz. Bir kişi şunu diyebilir. Muammer abi geldi dedi ki ulan dedi ben şimdi bu otu yapsam buradan oraya git. Buradan kalk ta aşağı in. Bunu yapacağıma balıkçılık yapayım, daha hızlı yapayım diyebilir. Veyahut sen risk almayı seviyorsan ve altında çok hızlı bir araç varsa otu yaparsın ama sana bu normal para vermiyor. Bakın şimdi mantık şöyle getirdik. Arkadaşlar haritanın herhangi bir yerinde, her yer olabilir, gizli kara para bozdurma yeri var. Arayıp bulacaksınız. Mesela kardeşimiz geldi bugün otu yaptı. elli bin dolar kara parasını yaptı cebinde. Bunu gidip dövizciye bozdurabilir ama dövizci yüzde otuz beş ve yüzde kırk doların kur sisteminin, euronun düşüp çıkmasına bağlı. yüzde otuz beşle başlıyor ama eğer sen gizli kara para bozdurulan easter egg'li yeri bulursan yüzde elliden bozar. Mesela bir kardeşimiz gezdi, tırk buldu arkadaşlar. Kara para bozdurma yerinin N P C'sini buldu. Bu kardeşimiz ot yapıp yüzde elliden onu bozdurabilir. Eğer polis çok fazla varsa şehirde zaten on beş bin kara para alacaksa yedi bin beş yüz dolar cebine girer. Ama bir kardeşimiz bulamaz ise dövizciden bozdurur. Çünkü şu saçmaydı arkadaşlar. Herkes illegale yoğunlaşır. Dövize gelir, dövizcinin de başı ağrır. yirmi dört saat orada olması lazım. Bunu N P C yapmadık. Ve bütün oyunlarda biliyorsunuz ya emlakçı ya dövizci bozduruyor. Emlakçının bozması gerçek anlamda aşırı saçma olduğu için biz bunu döviz diye geçtik. İllegal bir dövizci ama burası yüzde otuz beş. Bakarsınız üç gün sonra yüzde kırk ikiye bozdurur. Bu da e, oyundaki ekonomiye göre belirleniyor. Peki Fatih kardeşim, serverdaki ekonomi neye göre belirleniyor? Kardeşim sen kafana göre mi sallıyorsun? Hayır. Biz her server'ı akşam kapattığımız zaman datalarınızdan devlet olarak sizin kasmış olduğunuz paraya bakıp e, beynimizce hemen iki dakikada standart sapmasını alıyoruz. E tabii ki de biz bunu matematiksel olarak yapmıyoruz ama hani bakıyoruz yüz bin, seksen bin, elli bin, biz bunu standart sapmasını ve bir ortalamasını çıkartıyoruz. Ve diyoruz ki şu an şehirde ortalama her insanın cebinde elli bin e, dolar var. elli bin dolar olduğuna göre biz ne diyoruz şimdi? Ortalama millette elli bin dolar olduğuna göre ve bu insanlar bunu dört günde kasmış. O yüzden arabalarda bir ucuzluğa gidelim. Faizleri düşürelim. Aynı şekilde dövizci de bunu yapacak. Bitcoin'deki yapılan kar oranına göre baktık ki bütün şehir Bitcoin'den inanılmaz kar etmiş. Döviz bir anda arkadaşlar ne olacak? Bitcoin'in değerleri düşecek, döviz fırlayacak ve döviz fırladıkça arkadaşlar buradaki döviz sisteminde de biz değişikliğe gideceğiz. Yani biz serverımızda, Vizyoner Roleplay'de ekonomi sistemini o kadar sağlam temellere oturtturduk ki bir şey yaptığınız zaman illegalle eşdeğer olacak. İllegalde olan bir şey araba satışında, marketten aldığınız sosisliğe kadar arkadaşlar. Yani almış olduğunuz çikolataya kadar fiyatlar değişecek. Serverda black market var mı? Çok soruluyor. Var. Ee, inanılmaz zor yerde. Söylemeyeceğiz. Şu an ipucu vermeyeceğiz. Black Market'i bulduğunuz takdirde arkadaşlar, Black Market'te e, bazı itemları orada göreceksiniz ve aşırı O P olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Ve gelelim çetelere. Çeteler bizden Molotov kokteyli istiyordu. Bakın çete paketi almak isteyen kardeşlerimiz gönül rahatlığıyla gelebilir. Çünkü yapacakları rol, olacakları, alacakları görevler çok saracak. İllegal sistemle çetelere ayrı görevler vereceğiz. Ve çetelerin çok çok istediği onlara özel petleri sağlıyoruz. G T A beşin, işte G T A San Andreas'tan kalma, beşten olma, o hani gerçek o çete petlerini giyebileceksiniz. beş kişiye altı kişiye veriyoruz özel kişilere. Bunu sizlere bedava olarak sağlıyoruz çeteler.
Ve çetelerin çok istediği bir şey vardı. Ne o? Molotov kokteyli var arkadaşlar. Peki bunları biz nasıl temin edeceğiz hocam? Sen bunu Black Market'ten de temin edebilirsin veyahut baronun verdiği görevi gözüne girmesini baron sana on on beş tane cebine Molotov kokteyli atar. Bizim sistemimizde arkadaşlar Molotov kokteyli de var. Çünkü çeteleri çete yapan da zaten odur. Yani o loot'tur. Onu da yapabileceksin.